YüzOnun izinde göklerde dalgalanıyor bayrağım.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma programımıza hoş geldiniz.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Çanakkale'de bu millet erkeğiyle kadınıyla, genciyle yaşlısıyla, öğrencisiyle hocasıyla, çalışanıyla işvereniyle tek vücut olup düşmana geçit vermemiştir.
Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam.
Helal et. Helal olsun. Allah'ım. Hakkını helal et. Helal olsun.
Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngünüzü takın. Emredersiniz komutanım.
Dayan koca Seyit. Ateş! Allah'ım sana şükürler olsun.
Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Önceden mezara koydular beni. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sadece resim değil, biraz da kültürümüzü öğrenelim diye kadın kahramanlarımızın işte cephedeki mücadeleleri, isimleri.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.